Arkadaşlar merhaba. Bugün kadayıflı muhallebili tatlı yapıyoruz. 3 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı margarin atıp 5 yemek kaşığı şeker attım. Bir ocağın altını yakıyorum. Bu arada muhallebisini yapmaya başladım. 4 su bardağı süt kullandım. 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı da nişasta kullandım. 5 yemek kaşığı şeker kullandım. Bunları güzelce karıştırıyorum. Ocağın altını yakıp pişirmeye bırakıyorum. 300 gram kadar kadayıf kullandım. Kadayıfları güzelce karıştırıp yavaş yavaş kızarmasını sağlıyoruz. Bu arada muhallebim pişti. 2 dakika daha pişmesini bekledim. 1 yemek kaşığı tereyağı attım. 1 paket de vanilin. Güzelce karıştırıyorum muhallebiyi. Bu arada kadayıfı dikkatli kavurmak lazım. Hemen altı yanıyor. Kızarmaya başladığında altını kısalım. Ağır ağır böyle kaşıkla eze eze, arada topaklar oluyor. O topakları da kaşıkla ezelim. Muhallebimiz ılıdı. Ilıdıktan sonra bir paket süt kreması ekliyorum. Karıştırıyorum. Bunu mikserle çırparsanız daha iyi olur ama ben çırpmadım. Gerek duymadım. Mikserle çırparsanız daha böyle pürüzsüz bir kıvamı olur. Kaselerimin altına kavurmuş olduğum kadayıfımı aldım. Üzerine şimdi muhallebimi ekliyorum. Bunu 3-4 kat yapanlar da var. Benim tabağımın büyüklüğü bu kadardı. Bu şekilde yaptım. Tabağınız daha büyükse 2 kat daha yapabilirsiniz üzerine. Süslemesi size kalmış kat sayısı. 2 saat dinlendirdikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.